Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: Adem aleyhisselam yasak ağaçtan yiyip zelleyi işlediği zamanda Ya Rabbi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkı için beni mağfiret eyle dedi. Hak Teala Celle Celaluhu, Ya Adem, sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi nasıl bildin ki ben onu henüz yaratmadım deyu buyurdu. Adem aleyhisselam dedi: Ya Rabbi, sen beni kudretinle yarattığın ve bana ruh nefeylediğin zaman başımı kaldırıp arş üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılmış gördüm. O zaman anladım ki sen ismi şerifini ancak mahlukat içerisinde en çok sevdiğin bir kimsenin ismine muzaf eylersin dedi. Bunun üzerine Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu, Ey Adem, doğru söyledin. O bütün mahlukat içerisinde bana en sevgilidir. Madem ki onun hürmetine benden mağfiret istersin, muhakkak ki ben seni affeyledim. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı, yaratılmasaydı seni de halk etmezdim buyurdular.